Değerli takipçiler, tüketicimizin şikayeti kombimiz sürekli su eksiltiyor. Yalnız şimdi biz bazen müşterilere diyoruz ki evinizdeki tesisat kaçaklarına bir bakın. Ama bu hani gözlüklü olan olur, gözlüksüz olan olur, 4 göz olur, 8 göz olur, 6 göz olur. Size zahmet, lütfen rica ediyorum, gözünüzü yırtarak değil bak. Şöyle açarak bakacaksınız. Bakmak var, bakıp da görmemek var. Bir bakarak görmek var, bir de bakmayarak görmek var. Şimdi kombim sürekli su eksiltiyor. Su eksiltiyor. Damlaya damlaya ne olur Ebru Usta?
Göl olur.
Yalan konuşuyorsun, sen de sahtekarsın. Damlaya damlaya kombideki su eksilir. Doğru mu Ebru?
Evet.
Her zaman sahtekar olma. Şimdi geniş açı alabiliyor musun? Şöyle, hayır hayır. Şöyle şöyle biraz daha git. Ver şimdi. Gizli kaçağı bulduk. Bir de ben değerli tüketiciler, Türkiye'nin en hızlı, en büyük hırsızıyım. Müşteri evine girdiğim zaman benim gözlerim şöyle olur. Her yerde. Gözüm her yerde olduğu için arayıp buluyorum. Gel. Şimdi bu dolabın içinde bakın hırsızı nasıl buldum. Şimdi bak. Şuradaki kör tıpayı gördünüz mü? Bak. Damlayı, suyu. Bak. Şu bir. Bak. Şu kolektörü gördünüz mü? Şurada bir su damlacığı var. Bak. Bak parmağımla dokunacağım. Bak şimdi. Ebru'cum kapıyı kapatabilir miyiz bir? Bakın. Gördünüz mü? Bak. Buradan eğer su eksiltirse su akıtır. Şimdi şuraya bak. Parmağıma. Ah. Gördün mü? Bak. Kolektörün buradan su akıtıyor. Şimdi tüketicimiz bizi kombi bakımı çağırdı. Başına bela aldı. Müşteri bana şimdi diyecek ki Allah belanı versin seni. Niye abi? Ben sana işi yap diye çağırdım. Sen bize bir dünya iş çıkarttın. Şimdi burada Ebru, bu telefon niye ters çekiyor?
Sıkıntı yok, çekiyor.
Rakamlar aşağıda, harika. Biz onu sonra çevireceğiz. Şimdi bu kolektör şuradan şöylemesine bu sıfır takılacak. Bu da sıfır takılacak. Bunların girişleri çıkışları bu bir kere %100 yapılacak. Şu bir kere çürüdüğü için bunu tamir yapabilecek tesisatçı, makine mühendisi, mimar, kolektör sahibi böyle bir adam anasının karnından çıkmadı. Eğer doğduysa bana söyleyin. Şimdi bak tut bir.
Oraya cepheyi gördün mü? Burada usta nasıl çalışacak? Şimdi şöyle girmeye çalışsa götü girmez. Şöyle. Sığmaz. Bak. Kafasını soksa şöyle. Ne o Ebru bu?
Popo.
Nerede kaldı?
Dışarıda.
Burada nasıl çalışacak? Yani kafayı içeriye sokacak, vücut burada kalacak. Şöyle çalışamayacak. Bilmiyorum, orası ayrı bir konu. Öncelikle bunları kontrol edeceksin. Sen. Sana biliyorum. Hani artistlik yapıyorsun, laf sokuyorsun ya. Ben kombici miyim kardeş, sen gelip bakacaksın. Ben şimdi gelip burada bir kaçak ver abi, ver 500 lira deyince sonra bana şu cümleyi kullanıyorsun. Ne yaptın ki ya? Onu ben de bulurdum. E bulaydın oğlum. Yerden alalım. Şuraya eğileceksin. Şuraya. Az ileri git. Araba tamircisinin alta yattığı gibi yatacaksın. Yatmıyorsan bana 500 lira vereceksin. Şöyle yapacaksın. Aşağıdan şanzımana bakacağım. Motora bir yerde kaçak var mı yok mu? İneceksin, eğileceksin. Göbeklisin, eğilirken gaz kaçırırsın, kaçırmazsın, nefes alırsın. Orası beni ilgilendirmiyor. Şöyle yapacaksın elinle. Bak. Şöyle okşayacaksın. Şunların diplerinde kaçak var mı yok mu? Bunların hepsini dolanacaksın ama şöyle değil. Bunun anlamı ne Ebru? Aklın
Beş karış havada değil.
şöyle de değil. Böyle oraya o beynini sokacaksın. Çünkü burada hemen size şöyle bir şey bir göstereyim. Hocam bir bardak su var mı? Heh, tamam buldum. Buldum. Gel. Şunu gördün mü? Şu kadarcık su eksiltsin kombi. Kombinin bir başına gidelim. Bu kombinin ikinci videosunu sonra çekeceğim ama siz gene de burada bir görün. Kombinin barı şuraya kadar iner. Sabah doldurursun buraya iner. Sabah doldurursun buraya iner. Onun için su tesisatı kaçan olanlar mutlaka iyi izlesin. İkinci, şimdi bu videoyu kapatıyorum. İkinci videoyu çekeceğiz. Ama bu videoya öbür videoya geçmek için dünyanın en güzel ısı yalıtım yapan firmasını size takdim ediyorum. Bay Fregun Çokin Isıpı. Bay Fregu Isıkı Pısıpı. Kombiyi yarıya kadar gömmüş. Hani kombinin ısıtma sistemi şurada olduğu için buraya kadar ısısını kapatmış kombi üşümesin diye. Şimdi biz bunu buradan nasıl sökeceğiz? Şimdiki ikinci çekeceğimiz videoda bakalım. Hoşça kalın, mutlu kalın.